Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Kanat. Bugün sizlerle birlikte Blade Ball oynuyoruz. Arkadaşlar bugün toplam 5 video çekeceğim. Selam. SA. Abi siz ikiniz baya benziyorsunuz ha. O zaman adı neymiş? New T Y Y X. New Nerede? Evet, arkadaşlık isteği attım. Headless'mış sanırım. Aa, hayır, headless değil. Ben de istiyorum. Arkadaşlar harika. Neyse arkadaşlar, bunlar sohbet ederken Ninja. Ninja arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar neden böyle? Dördüncü takım. Klasik değil ya. Klasik berbat. Arkadaşlar kime geliyor? Ben istemiyorum. Arkadaşlar ben istemiyorum. Arkadaşlar ben kaçar. Ben bu topu hiç sevmiyorum. Arkadaşlar yok ya. Bir de beni öldürüyor. Arkadaşlar geliyor. Hadi gel. Hadi gel yavrum. Gel yavrum. Topçu. VS atıyorlar. Arkadaşlar izleyelim şöyle, VS atıyorlar orada. Arkadaşlar VS atıyorlar. VS. Nasıl birazdan bedava olacak ya.
Geliyorlar arkadaşlar. Gel hadi gel. Gel yavrum top. Hadi gel hadi. Arkadaşlar bu nasıl oldu? Arkadaşlar vs atıyorlar. Ve Blade'ım bir şey kazandı. Ne bilmiyorum. Randomizer. Arkadaşlar bu oyun çok zor. Arkadaşlar oyun çok zor. Abi adam. Arkadaşlar ben bir kılıç alıyorum. Arkadaşlar tüfek. Nasıl tüfek çıktı? Bildiğiniz arkadaşlar bildiğiniz tüfek. Bu ne yani? Neyse.
Arkadaşlar bugünkü videolardan birinin çoğunda Build a Boat for Treasure olacak. Mesela bir tane arkadaşımla yarış yapacağız. Şaka yaptım yani, yarış yapmayacağız. Arkadaşlar ama yani bir şeyler yapacağız işte. Size Build a Boat for Treasure'da Türk bayrağı yapmayı falan göstereceğim. Öyle şeyler yapacağız. Arkadaşlar bu hadi gel. Arkadaşlar öldürdü bizi. Arkadaşlar siz bunların konuşmasını izleyin. Abi yes be, en sevdiğim arkadaşım kazandı. Bu ne arkadaşlar?
47, 46, 45, 44, 43, 42, 41, 40, 39, 38, 37. Evet arkadaşlar hadi. Abi aldık be. Hadi bir tane alacağım. Abi bir tane. Hadi güzel. Ama ben anlamadım. Neler çıkıyormuş? Çarpı 2 altın. 2 tane 29 kaç eder? Abi kaç eder? Kaç eder ya? 40 artı 18 gibi bir şey işte. İşte 58 ya. Abi 58. Bak klasik olsun. Herkes o kadar istiyorsa yani. Adam arkadaşlar yok ya. Arkadaşlar biz bu oyunu kaybedeceğiz. Kazanacağız gibi görünmesi kazanacağımız anlamına gelmez yani. Abi kaybedeceğiz kesin ya. Öf. Arkadaşlar bu arada kaybedeceğimizi siz de biliyorsunuz.
İnanılmaz. VS atıyorlar. Tabi ölmezsek VS atarlar. <clears throat> Evet arkadaşlar, oyunda kimler var? Adamlar VS atıyor. Uzaklaşmam gerekiyor. Uzaklaşmam gerektiğini öğrenince ben. ABS 36 oldu. En azından yani. Arkadaşlar zaten birazdan videoyu bitireceğiz. Hadi gel yavrum gel. Bak öleceğiz. Bak bu. Bu biraz trollüyor ha. Hadi gel. Abi öleceğiz be. Öleceğiz abi. Korkuyorum bu arada arkadaşlar. Öldük işte, öldük. Gördünüz mü? Heh.
Evet arkadaşlar. Abi. Abi. Kemik aldık arkadaşlar. Başka ne alabiliyoruz? Hadi arkadaşlar, güzel bir şey gelsin. Abi yeter. Dark Blade sürekli geliyor. Al. Yine mi? Al. Arkadaşlar demin küçük bir sorun oldu. Param boşa gitti. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Şu adam çekilirse. Görüşürüz. Bay bay.